Efendime söyleyeyim. Biraz hibiskus.
Geçen yıl son zamanların en soğuk kış mevsimlerinden biri yaşanırken sıcaklıkların birden düşmesi ve soğuk havanın etkisini göstermesiyle birlikte grip, nezle, soğuk algınlığı ve vücut kırgınlığı rahatsızlığı çeken vatandaşlar aktarların yolunu tuttu.
Efendime söyleyeyim. Bu ara hem üst solunum yok.
Birçok ilaçlı tedavinin yanı sıra aktarları tercih eden vatandaşlar her zaman tercih ettikleri bitkisel ürünlerin yerine bu kez aktarların tavsiyesini dinledi.
Fazla kaynatılmasın. Direkt sıcak suda e, kaynatılsın. Soğuk suyla beraber kaynatılmasın.
Aktarlar hava değişimi rahatsızlığı olarak görülen hastalıklara karşı kullanılması için birçok bitki ve bitkisel ürünle harmanlanarak kaynatılan kış çayını tavsiye etti.
Boğaz ağrısına, bademcik iltihabına falan faydalıdır.
İçerisinde ıhlamur, hatmi çiçeği, kuşburnu, zencefil, tarçın, karanfil, zerdeçal, papatya ve kızılcık gibi ürünleri barındıran kış çayı vatandaşlar tarafından ilgiyle karşılandı.
Boğaz için, üst solunum yolları için en güzel ürün tıbbi adaçayı. Efendime söyleyeyim. Bu ara hem üst solunum yolu.
Aktarlar kış çayını tavsiye ederken hem çayın yapılışını hem de faydalarını anlattı.
Böyle nezle, grip, soğuk algınlığı, efendim, vücut kırgınlığı, bu tip rahatsızlıklardaki en çok işte soğuk algınlığı. Bu da hava değişiminden dolayı. Havalar birden soğumaya başlayan vatandaş böyle hazırlıksız yakalanıyor. Efendime söyleyeyim. Onlara da geldik de, geldiklerinde tavsiye ettiklerimiz genelde bu kış çaylarımız. Kış çaylarımız içerisinde işte ıhlamuruydu, efendime söyleyeyim, hatmi çiçeğiydi, efendime söyleyeyim, kuşburnusuydu, zencefiliydi, tarçınıydı, karanfiliydi, zerdeçalıydı, papatya, kızılcık, bu tip ürünlerden veriyoruz. Bunlar hem nezleye, gribe, soğuk algınlığına, boğaz ağrısına, bademcik iltihabına falan faydalı. Bir de böyle bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Yani kış günü en çok satılan ürünler. Bir de şöyle orman meyveli, kırmızı meyveleri, karışık çaylarımız var. Onlarda da C vitamini olduğu için zaten vatandaşlarımız en çok kış günü kullanmak e, istedikleri şeylere C vitamini bol alın. O da C vitamini de kuşburnunda, alıçta, kızılcıkta, inapta, efendim mesela portakal kabuğunda, limon kabuğunda bol vardır. Bunlar da çay olarak verilebilir. Ne yaparız? Biraz ıhlamur. İşte kuşburnu, efendime söyleyeyim, e, alıç, zencefil, tarçın, karanfil, birazcık hatmi çiçeği, biraz e, ada çayı, papatya en güzel içecek yani kış, kış günü içilecek içeceklerden.
Vatandaşlar ise aktarlardan aldıkları tavsiyelerle fayda gördüklerini ve tavsiye ettiklerini belirtti.
Ben, ben bunları hep araştırırım, kendim de uygularım. Hatta kendim burada karışımı böyle hazır almıyorum. Ben normalde değişik hepsini alıp evde kendim karıştırıp kaynatıyorum. Ama bunun belli bir oranları var. Bu oranları da bilinçli olarak yapmak lazım. Bilinçli olarak yapmadığın zaman insan midesine ya da daha, daha başka yerlere de zarar verebiliyor. Yani her, her şeyi de bilmeden kullanmamak lazım bunda. Her türlü faydası var. Gribi, nezleyi hemen başlaya başlamaz kullandığınız zaman bir gün içinde gerisin geri gönderebiliyorsunuz. O özelliği var. Onu onu yaşayarak, yani kendim içerek yaşıyorum. Çocuklarıma da içiriyorum zaten çoğunlukla.
Bazen inatla şöyle içmiyorlar ama zorla da içiriyorum. Zorla da olsa içiriyorum. Yani her türlü faydasını gördüm. Yüzde yüz faydası olduğuna da inanıyorum.
Papatya ve hatmiçe var. Akşam için. Hem vücut kırgınlığını alır, boğaz ağrısına falan da fayda.
Teşekkür ederiz. Bu iyiymiş. Bir tane bundan alalım.
Hı hı, buyur.
E, bir de ben m, balgam sökücü e, bir şey.
Bu zaten balgam söktürür.
Bu da geçerli mi içinde dahil?
Söktürür, başka bir şey almanıza. Saydığımız kış çaylarının yanı sırasında bir de böyle e, bekmezlerimiz var, şuruplarımız var. Propolisli, zencefilli, e, keçi boynuzu özü. Bunda bağışıklık sistemini güçlendirici. İşte nefes darlığı, astma, bronşite faydası var. Bu karabiber meyvesi de bol C vitamini ihtiva ettiği için bunun da bağışıklık sistemine, üst solunum yollarına çok faydası var. Bu tip ürünler alındığında vücudun bağışıklık sistemini güçlendirir, vücut direncini artırır. Vücut direnci arttığı zaman insan kolay kolay hastalığa yakalanmaz.